Gelen paralara bak, süper. Saçılsın paralar be. Zenginlik içinde yüzeceğiz hey be. <laughs> Lan bu kılıç on iki milyonda az önce on üç buçuk olmuş ya. Üf. Her şeye zam geliyor arkadaş. <laughs> Aldım vallahi. Bu nasıl kılıç abi? Optimus Prime'ın kılıcı lan bu. <laughs> Numa seni bile keser bu kılıç ha. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Merge Battle Simulator oynayacağız. Eskiden bir tane oyun vardı. Böyle savaşçıları diziyordunuz. Onlar canavarları kesiyordu ve size böyle yumurta falan veriyordu sanırım. Onları topluyordunuz. Ben oyunu oynamadım diye hatırlıyorum. Bu onun gibi bir oyun. Ama bana biraz daha zevkli gibi geldi. Çünkü kule kuruyoruz ve kuleleri birleştirebiliyoruz. Aynı kuleler birleşip bir gelişmiş kule oluyor falan. Şurası benim bölgemmiş. Gideyim. Aa, zaten burada kuleler var, başlamış. Niye böyle? Tanıtacak mı acaba? Dur bakayım. Evet, hoş geldin. Hoş bulduk. Bir kuleyi sürükle diyor diğerinin üstüne. Bak sürükledim, gördün mü? Tahtaydı, böyle taş gibi bir şey oldu. Demir oldu galiba. Bronzdan demire geçti sanırım. Yine böyle sürüklüyorsunuz. Sonra iki tane demir oluyor. Bu demirleri birleştiriyorsunuz ve altın oluyor. Böyle böyle güçlü kuleler yapıyorsunuz abi. Müthiş oyun. Birleştir birleştir. Oh, iki tane altını birleştirince ne oluyor? Tahta bir makineye dönüştü. <laughs> Kule spawn ettiğince ne oluyor? E, süre hızlanıyor. Sürekli tıklamak mı lazım bunu acaba? Bunu böyle yap, bunu yap, böyle, bunu da böyle, bunları birleştir. Bir tane kule oldu bak ama gelişmiş oldu. Şimdi benim sanırım kule almam gerekiyor. Heh, shop burada bak. Şu an üç yüz param var. Level ikiye tıklayınca ne oluyor? Aa, direkt level iki kule verdi bana bir tane. He. Şimdi üç yüz kırk beş oldu yalnız level iki kulenin parası. Fiyatı arttı. Sanırım buradan parayla da alabiliyoruz. Ya da böyle bekleyip tıklayıp çıkanları kullanıyoruz. Ama bu çıkanları geliştirmenin bir yolu olması lazım. Çünkü bunlar çok ezik çıkıyor. Şunları da birleştirsem üç yüz yirmi dört üç yüz yirmi dört vuruyorlar bunlar. Geliştirdiğimde abi dokuz yüz oluyor. Geliştirmek daha mantıklı. İkisinin vurduğundan fazla vuruyor çünkü. Ve öldürdükçe bak farklı farklı bosslar çıkmaya başlıyor. Tiplere bak ya. Seviye otuza kadar kuleler var sanırım ve aşırı pahalı. <laughs> Oha, V I P'ye bak. beş kat hasar ve beş kat para veriyor. Çok güzel. Bir de on kat hasar boost'u var ekstra. Bir de on kat para var. Çok güzel boostlar varmış. Dur bakalım, bir şeyler alırız mutlaka. Önce bir oyunu anlayalım. Aa, burada ödül de var. Gem aldım. Buradan görevleri yapıp gem kazanıyoruz. Aa, pet yumurtası kazandım. Dur bakalım ne çıkacak. Hoş çiçek çıktı. Ne yapacağım ben bu çiçeği? <laughs> Çiçeği taktım. İki kat para mı? Oha, çok güzel. Daha yeni başladık bir daha. Çiçek yanımda geziyor. <laughs> Şunları da birleştirelim. Güzel. Nihat, kılıcı nereden buldun oğlum? Aa, gidiyor canavara saldırıyor. Oğlum nereden buldun kılıcı? Dur ben birazcık keşfedeyim ya. Burada bir adet shop'umuz var. E'ye bas, bastım. Aa, kılıç buradaymış. He, biz de vurabiliyoruz. Ben niye vurayım ki ya? Niye uğraşayım vurmakla bilemedim. Başka bir şey var mı shop'ta? Yok. Burada Robux'lu bir pet var. Epic ve Legendary çıkıyor. Burada iki yüz elli bin gem isteyen bir pet var. on bin gem var. beş yüz gem var. Bunların hiçbirini alamıyoruz. Şurada paralar da var galiba ama onlara da yetmiyor gibi. yüz k ve beş milyon. Onları da alamıyoruz. Petler bayağı pahalıymış. Oha! Çiçek seviye üç olmuş ve artık altı kat para veriyor. Çiçek, seni çok sevdim çiçek. Şunları hemen hızlıca birleştirdim. Şunları da birleştirelim. Güzel. iki tane altın oldu artık. Şu kule alma olayını ben bir türlü anlayamadım. Bir tane kırk dokuz Robux'luk alıyorum. Denemek istiyorum ne olacak diye. Bak direkt şundan verdi. Peki şimdi kule çıkarken yine tahta mı çıkacak? Evet, tahta çıkıyor. Bir kerelik mi para verdim ben ona? Yazık, bayağı bir kazık yedim yine. on iki bin para versem yani bir tane gelişmiş kule alıyorum. Hiç gerek yok abi. Parayla kule almak kekoluk gibi bir şey şu an. Sürekli geliştireceğiz bunları. Şunu da altın yapalım. Ee, altının bir tanesini de geliştirelim. Oo, top oldu. Bildiğin taş atıyor artık. O bayağı sağlam vuruyor. iki nokta dokuz K. Bak direkt duman oluyor bosslar.
<laughs> Güzelmiş bu kule. Şu alttaki butona da sürekli tıklamak lazım. O beni sinir etti. Kaç tane pet takabiliyoruz? Yazıyor mu? O altı tane pet takılıyor. Böyle birkaç tane daha pet çıkarsa süper olur. Ben paramı petlere harcayacağım. Hemen yüz k yapayım. Sanırım ben hata yapıyorum. Bizimkiler kılıçla vurmayı çözmüşler. Bayağı fazla vuruyormuş kılıç. Dur güzel bir kılıç alalım deneyelim. Gerçi en dandik kılıç bile iki yüz elli bin vuruyor. Ben şunu alayım. on iki K'ya satılıyor ve bir milyon vuruyormuş. Aldım bakalım. Bunların canı bir milyona yakın bile değil daha ya. Baksana on altı bin canı var bunun. Aa vurdu. Oo direkt gidiyor. Yuh! Paralara bak. Oğlum çok saçma niye böyle? <laughs> Ana hepsini öldürüyorum şu anda seri seri. Boss'a bile tek attım. Oha paralar paralar saçılıyor paralar. Üf. Hala tek atıyorum. <laughs> Şu diğer boss'u da keseyim, yüz K'ya pet alacağım. Tamam gidelim pet almaya. Şunları da bir geliştirelim. Bir işe yaramıyorlar ama olsun. yüz K'ya petimi açıyorum. Bari ender çıksa yüzde beş şans var gerçi zor ama mavi penguen çıktı. Ne veriyor ki bu? İki kat para veriyor bu da. Oğlum hepsi iki kat para veriyor bunların. Oo bir sürü pet bir sürü pet. Bir yüz K daha toplayayım hemen ben. Geldim kardeşim, bu kuleler az vuruyor size. Alın size alın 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 alın. Tek de tek de tek de. <laughs> Çok seri ölüyorlar. Boss diyor. Boss bile bir saniyede ölüyor. yüz K oldu bile. <laughs> O kolaymış lan bu oyun. Güzelmiş, sevdim. Robux'a hiç gerek yokmuş bak. İyi ki başta bir keşif yapmışız. Pembe penguen çıktı. Bu ne veriyor? Bu da iki kat para veriyor. Ne çıkarsa çıksın iki kat para veriyor sanırım. Ya da bana daha güçlü bir şey çıkmadı. Mesela bu penguen X altıya çıktı bile. Üf bu çiçek X on olmuş. Gelen paralara bak. Süper. Saçılsın paralar be. Zenginlik içinde yüzeceğiz. Hey be. <laughs> Aa görevlere bakayım ben. Oh bunları da alalım. Ne oldu? Bir tane yumurta veriyor. Çok güzel. Beleş pet. Maman beer. Anne ayıcık geldi. Bu ne veriyor abi? dört kat para. Bunu da tak abi. Başka görev bitirmiş miyiz? Yok. Tamam. iki yüz K oldu. iki tane daha pet açacağım. Şu ilk petimiz kızgın ayıcık çıktı. Bir tane daha açalım. Bu sefer sarı penguen çıktı. Kızgın ayıcık güçlü gibi. Evet X dört bak bu. Diğerleri X iki veriyor. Kızgın ayıcık X dörtten başlıyor. Petleri fullledim abi. altıya altı şu anda. Şurada bir geliştirme yapalım. Otomatik geliştirme Game Pass olsaydı alırdım bak ya. Şu an o birazcık canımı sıktı. Kılıcım artık yetmiyor. iki atıyorum bunlara. Güçlü bir kılıç alacağım. Mesela denemek istiyorum. iki yüz altmış binlik kule hangisi? Bu muymuş? Oho ben bunları çoktan geçtim ki ya. Yok geçmemişim lan, o benim son kulemmiş. <laughs> Son kulemi az önce bir seferde aldım iki saniyede. O yüzden gidiyoruz kılıç alıyoruz. Kule oyunu ama kılıçla kesmek daha güzel. iki yüz altmış K'lığı alıyorum. beş milyon vuruyor bu. Bir önceki kılıcımın beş katı. İdare eder beni. Baksana kuleler kesemiyor. Ben koydum mu tekte gidiyorlar. Baltam da yetersiz geliyor artık, kesemiyorum. Balta almam gerekiyor. Kuleler o kadar az vuruyor ki öylesine geliştiriyorum resmen. bir nokta dokuz milyonluğu alacağım. En azından iki katına çıkıyor hasarı. Şimdilik bunu yapabilirim. Çünkü bir sonraki kılıç on üç milyon ve çok pahalı. Bu boss'u kesince elmas verecek mi? Aa boss'u belli bir süre kesemeyince kayıp mı oluyor acaba? Gitti. Elmas alamadım bir türlü. dört elmas daha gelse pet açacaktım. Evet bak boss'un altında bir tane sarı çizgi var ya. O çizgi bitmeden kesmeniz gerekiyor. Yoksa boss kayboluyor ve parasını ve gemini alamıyorsunuz. Çok az kalmıştı. Ah be. Oyunda bin gemi yirmi dokuz Robux'a satıyorlar.
Alıp bir denemek istiyorum. Buradan çıkan petler farklı mı diye. Hadi bakalım. Nerd Pig çıktı. Diğeri de Blue Cozy Penguin. Farkları var mı? Hemen bakalım. dört. E bu iki. E ben ne anladım bu işten? Ha bak, dört olanlar ileride maksimum yirmiye çıkıyor sanırım. Ama iki olanlar onda kalıyor gibi. O yüzden ben bu penguen yerine domuzu takacağım. Ama öyle çok da bir fark yokmuş ya. Gerekmiyormuş yani. Bu bossları böyle vura vura kesmek aşırı zor bir hal aldı. O yüzden ben on kat hasar alacağım. Bakalım bu on kat hasar kılıçta işe yarıyor mu? Bu çok önemli. Görelim abi. Evet yarıyor. Oha, iki atmaya başladım. Yürü git lan boss. <laughs> Birkaç vuruşta yalan oldu. Tamam. Birazcık toparlar bu bizim durumumuzu. Seri seri kesiyor bir de. Oh be, özledim şöyle kesmeyi ya. Birden öyle bir zorlaştı ki oyun. Aha, taş atan kuleye geliştirdim. Elektrik atıyor artık. Tipe bak, çok garip bir kule oldu ha. <laughs> Aa bir dakika. Artık çıkan en dandik kulem taş oldu galiba. Tahta olarak çıkıyordu ya bak. Gördün mü, artık taş çıkıyor. Demek ki ilerledikçe bunlar da değişiyormuş. Güzel güzel. Şunları da bir geliştirelim, birleştirelim. Çok güzel. Oyun abi aşırı zorlaştı. Öyle böyle değil. Bu kuleler hiçbir işe yaramıyor. Bak ben vurmazsam ömür boyu vursalar bile bunu kesemiyorlar. Bayağı bir zaman alıyor. on iki milyon para toplamam gerekiyor ki yeni kılıç alayım. O yüzden birazcık daha boostlayacağım kendimi. Çünkü size en son kuleyi göstermek istiyorum. on kat parayı alacağım. Umarım bunun bana bayağı bir faydası olur. Evet, bayağı bir faydası oldu. sekiz yüz k para verdi sanırım az önceki canavar. Hemen yeni kılıca geçelim. Seri devam. Şunları da geliştir. Yıldım arkadaş, bu neymiş ya? Geliştir geliştir, hala ezik bu kuleler. Lan bu kılıç on iki milyonda az önce on üç buçuk olmuş ya. Üf. Her şeye zam geliyor arkadaş. <laughs> Aldım kılıcı, tak abi. Şimdi bununla bayağı bir kesebilmem lazım. Kılıç elli milyon vuruyor. Bende on kat hasar var. beş yüz milyon vuracağım. Bakalım. Evet abi, gayet iyi oldu böyle. Boss'u bile çabucak indiriyorum. Güzel güzel. Devam. Bir sonraki kılıç doksan sekiz milyon istiyor ve yüz elli milyon vuruyor. Bu oyun böyle bitmez abi. Size en son kuleyi göstermem çok zor. Daha sonra elmaslara geçiyor hatta. Bir dünya elmas istiyor gördüğünüz gibi. on milyar falan vuruyor ama en sonlarda Robux'lu kılıçlar var ve beş yüz Robux'a bir Q hasar veriyor. bir Q ne demek? Keşke bunu önce alsaydım, on kat hasara para vermeseydim. İşte bakmadık ki. Salaklık. Bundan bir öncekiler gördüğünüz gibi elli trilyon. Diğerinin yanına bile yaklaşamıyor. O yüzden bu oyuna upgrade gelirse devamını da çekeriz diye ben beş yüz Robux'lu alıyorum. Bir daha da uzun süre Robux Mobux harcamıyorum. Ufaktan batmış olabiliriz. Aldım vallahi. Bu nasıl kılıç abi? Optimus Prime'ın kılıcı lan bu. <laughs> Numa seni bile keser bu kılıç ha. Gemide satacağım bunları ben. Çok keskin diye. İzle şimdi. Hepsi de tek. Merhaba kardeşim. Hepsi de geliyor, izle be. Şuraya bak. <laughs> Hop seri abi. Doğra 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 seri döner. <laughs> Deli gibi para artıyor. Şuraya bak. Uf. <laughs> Oha, petler nasıl seviye kasıyor. Takır takır yıldız geliyor abi. Olaya bak. Bu oyuna elli update de gelse büyük ihtimalle ben kral gibi yaşarım. iki yüz otuz milyon param oldu. beş milyonluk petlerden açacağım ve en iyilerinden kendime güzel bir koleksiyon yapacağım. Bu arada sürekli E'ye basabiliyorsunuz abi. Para bitene kadar açıyorum şu anda. Inventory'e bakarım. Animasyonları boş ver.
Bekleme koymamış adam oyuna. Hepsini açtım. Bütün paramı verdim. Bunlar açılırken ben de para kasmaya devam edeyim. Bütün yumurtaların açılması daha yeni bitti. Sabahtan beri animasyon izliyorum. Şimdi bakalım Epic çıkmış mı? Ama hiç göremiyorum. Yok abi, maksimum X dört çıkmış sanırım ya. O kadar para harcadım ben. Kaç milyonlar harcadım yumurta açmaya. Evet, hiç yok. Çok güzel. Bu arada artık bunlara tek atamıyorum. Oğlum beş yüz Robux'luk kılıcım var. on katlık Game Pass'im var. Yine de yok abi. Bu neymiş ya? Yuh diyorum ya. iki yüz altmış beş milyona on dört seviye kule aldım. altmış üç milyon vuruyor ama bunlara hiçbir işe yaramıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Şunları bir geliştirelim. Aa, artık bunu aldığım için direkt büyük büyük çıkıyor kuleler. Abi demek ki para biriktirip güçlü kule alacağız ki çıkanlar böyle sağlam olsun. İlk çıktığında bile altınlı halde çıkıyor. Evet başkanlar, oyunun videosunu çekeli iki üç gün oldu ama oyun bildiğin bozuk abi. Şunları bir geliştirelim şöyle. Heh, tamam, şunu da geliştirelim. Sonra şunu da geliştirelim. Sonra bunu da geliştirelim. Ne oldu la bu? Ne bu şimdi? beş yüz yetmiş milyon vuruyor. Ya bayağı denedim ben. Son kuleleri gösterelim, rebirth atalım falan diye. Bir sürü Game Pass'imiz var. En güçlü kılıcımız var. Yani oyunda parayla buna eşit bir kılıç alamıyorsunuz. Sadece Robux'la alınabiliyor. Bir Q atağı var ve on kat fazla Game Pass'im var. on Q vuruyorum. Ama canavarın canına bakın abi, yüz altmış bir Q. Ben canavara vurmadan kuleler hiçbir şekilde öldüremiyorlar bunu. Onu geçtim, hadi geleyim böyle vurayım ben öldüreyim diyeceğim. Tamam, öldüreyim. Abi bu kadar canı olan bir canavar bu kadar az mı para verir? üç milyon falan veriyor. üç milyon bile değil, daha az. E ben bu parayla nasıl kasacağım, nasıl bitireceğim bu oyunu? Mümkün değil. Yani gelebildiğim maksimum kule seviyesi on altı oldu. Oyuna kılıç güncellemesi gelmeden önce daha kolaydı diye biliyorum. Bir tane video izlemiştim. O zaman güçlendirebiliyordunuz. Son kulelere gelebiliyordunuz. Çünkü sadece kuleler kesiyordu. Ama şu an durum hiç de öyle değil. E bu kadar videosunu da çektik. Çok uğraştım son kuleyi göstereyim diye ama maalesef başaramadık abi. <laughs> Oyunun yapımcısına bile ulaşmaya çalıştım. Adam yazmıyor. Yazaydı gösterecektim size kuleyi. Para isteyecektim adamdan. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. We know I need somebody, yeah, yeah.